Herkese merhabalar. Türkiye yirmi sekiz Mayıs sonrası zor bir dönemden geçiyor ve bu zorluğun en büyük kısmı çalışanlarla, emeğiyle, emeklilerle ilgili ve şu anda da karşımızda Birleşik Emekliler Sendikası Genel Başkanı Sayın Mahmut Şengül var. Mahmut Bey merhabalar.
Merhabalar Ferhan Bey.
Şimdi artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını, her şeyin siyasetten medyaya, emek dünyasından sivil toplum örgütlerine kadar yeniden biçimlendiği bir süreçteyiz ve öyle görünüyor ki burada, e, bütün bu karmaşa arasında yine bedel ödettirilmeye çalışılan kesim işçiler, asgari ücretliler ve emekliler. Şimdi, e, siz bir Emekliler Sendikası Genel Başkanı olarak bu, e, dönemi, bu kartların yeniden karıldığı süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, hepimizin bildiği gibi eskiden Türkiye'de e, dar gelirli dediğimiz, e, orta gelirli dediğimiz ve bir de üst gelir dediğimiz kesim vardı. Bugün günümüzde e, sadece iki kesim kaldı. Dar gelirli ve yüksek gelirli bir azınlık. E, yani herkesi dipte, yoksullukta eşitlediler. Fakat bu eşitlemede de toplumun en mağdur kitlesi haline gelen kitle de on beş milyon yeni katılan E Y T'lilerle beraber on beş milyonluk bir emekli kitlesi var. İşte biz e, bundan yirmi bir yıl önce en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde otuz beş e, fazlası iken bugün kök maaşımız, hani o zam veriyoruz dedikleri e, şey değil, e, şöyle söyleyeyim, asgari ücretin yüzde kırk altına düştü. Kök maaşımız hala beş bin beş yüz lirada bulunmakta. yedi bin beş yüz liraya çıkarılma işlemi ise iki bin liralık bir hazine yardımıyla beraber yedi bin beş yüz liraya yükselttiler. Bunu da ileride verecekleri zamdan seyyanen düşecekler.
Evet, bu, bu, bu tabii, e, çok, e, tehlikeli bir durum. E, niye? E, zaten açlık sınırının altında bir yaşam mücadelesi veriyor, e, bu kesim, e, ve önümüzdeki dönem, e, e, ücretlerin arttırılacağı, emekli maaşlarının arttırılacağı dönem bu kesime yine bir bedel ödetilecek, öyle mi?
E, aynen öyle. E, şöyle söyleyeyim. E, bugün ekonomik krizin faturası yine dar gelirliye mal edilmeye çalışılıyor. Burada da e, en örgütsüz olan kitle olarak gördükleri on beş milyonluk emekliyi devletin sırtında bir kambur olarak, kurtululması gereken bir kambur olarak gözüküyorlar. E, bunun altında yatan etkenler de aslında e, maalesef ki ülkemizdeki on beş milyon emekli bugün aileleriyle beraber hesap ettiğimizde yaklaşık otuz milyonluk bir seçmen kitlesini oluşturuyor. E, bu seçmen kitlesi de e, daha çok örgütlenmek yerine taleplerinin siyasi iktidar veya siyasi partiler tarafından karşılanmasını umuyor. Halbuki eğer e, bugün emekliler toplumun en mağdur kitlesi ise bunun altında yatan en büyük etken emeklilerin örgütsüz olmasından kaynaklı. Emekliler bugün on beş milyonluk emekli kitlesi örgütlü olsa, sendikalarda e, örgütlenmiş olsa hiçbir siyasal iktidar, ister bugünkü iktidar, ister bir iktidar değişikliğinde başka bir siyasal iktidarın iktidarında emeklilerin taleplerine duyarsız kalamaz. Bu kadar geniş bir e, kitleye ve seçmen kitlesinin talepleri karşısında duyarlı kala, duyarsız kalamaz. Burada en büyük zaafımız emeklilerin örgütsüz olması.
Yani burada e, e, aslında ya çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Örgütsüzlük e, galiba bütün e, emeğiyle işte ayakta durmaya çalışan kesimler için söz konusu. Ama en büyük dağılmışlık tablosu emeklilerde ve siz e, haklı olarak diyorsunuz ki siyasal iktidarlardan bir şey beklemek yerine örgütlensin, bütün e, e, emekten yana örgütler bir araya gelsin. Peki şimdi yarın bir basın açıklamanız var. Burada e, bu açıklamada en temel e, yaklaşımlarınız ne olacak Mahmut?
Tabii e, hemen değineyim ama onun öncesinde bir e, hassas noktaya daha değineyim. Aslında emeklilerde şöyle bir algı oluşturmuşlar örgütlenmenin önüne geçmek için. İşte e, emekliler çalışmıyor. Doğal olarak bir işvereni yok. İşveren ve çalışan ilişkisi olmadığından dolayı emeklilerin sendikası da olmaz denilerek emeklilerde bir algı yaratılıyor. Halbuki anayasanın e, bize tanıdığı bir hak var. Anayasa diyor ki herkes sendika kurabilir. Ve anayasada bu hak varken de şöyle bir e, tarif de konmamış. Şunlar kurabilir veya şunlar kuramaz diye bir ibare de yok.
Yok.
Doğal olarak emeklilerin sendika kurması ve toplu sözleşme masasına oturması en doğal hakkıdır. Kaldı ki işvereni yok diyorlar, işverenimiz de var. Eğer bugün on beş milyon emeklinin maaş, ikramiye, benzer sosyal haklarını belirleyen bir kurum varsa bu da var. Sosyal Güvenlik Kurumu ve aynı zamanda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Doğal olarak e, Sosyal Güvenlik Kurumu on beş milyon emeklinin işvereni pozisyonundadır. Doğal olarak da emeklilerin hakkını araması, toplu sözleşme masasına oturabilmesi için de sendika kurması, sendikalı olması en temel anayasal bir haktır. Birincisi bunu belirteyim çünkü bunu çok soruyorlar.
Hı hı.
İkincisi yine hemen şunu belirteyim. Pekala diyorlar, farz edelim ki e, örgütlendik, sendikalı olduk. Ya diyorlar bizim işçi sendikaları gibi e, emekten gelen bir gücümüz yok. E, anlaşamadık, ne yapacağız diyorlar. E, bu soru da çok geliyor. Şimdi evet, aslında e, emekten gelen bir gücümüz yok ama iki tane farklı gücümüz var, silahımız var. Nedir bunlar? Birincisi tüketim gücümüz var. İkincisi ise daha mühimi, e, az evvel de bahsettim. on beş milyon emek, emekli örgütlü olduğunda ailesiyle beraber otuz milyonluk bir seçmen kitlesi dediğimizde, şimdi buna karşı e, iktidar olmak isteyen e, hangi siyasi yapı e, diretebilir? Çok ciddi bir güç aslında. İşte bu güçlerimizi kullanacağız.
Evet.
Evet, şimdi geleyim sorunuza. E, ayın on beşinde bir basın açıklaması yapacağız.
Hı hı.
E, Asgari Ücret Komisyonu toplandı. E, asgari ücret belirlenecek ve bununla beraber de Temmuz ayındaki emeklere yapılacak artışlar da belirlenecek. Şimdi bununla ilgili de farklı farklı duyumlar alıyoruz. E, birincisi başta da belirttik. E, daha evvel beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılan en düşük emekli maaşları var. Öncelikle e, emekliler bunu artık emekli maaşları yedi bin beş yüz lira olduğu gibi algılanıyor. Fakat aslında maaşları yedi bin beş yüz lira olmadı. Kök maaşları sabit beş bin beş yüz lirada duruyor. Bu yapılacak zamda yapılacak zam oranı yedi bin beş yüz T L, beş bin beş yüzden yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılırken aldıkları iki bin lira düşüldükten sonra eğer kalırsa yedi bin beş yüz T L'nin üzerine zam verecekler. Yani bu verilecek zamdan mensup edecekler, kesecekler. Birincisi bu. İkincisi, iktidar yine farklı bir uygulama getiriyor. Diyor ki biz emeklilere kademeli zam yapacağız. Niçin kademeli? Diyorlar ki yüksek alanlara az, yani onlardan kesip işte e, on bin lira üstünde olanlara biraz daha fazla.
Fakat şimdi bunu bir e, farklı bir Anadolu deyimiyle de özetleyeyim. E, Kayserili'ye sormuşlar iki kere iki kaç eder? Alırken mi demiş, satarken mi?
Evet.
Şimdi emekliler çalışırken yüksek maaş alanlar tavandan kesinti yapmışsınız. Yıllarca en üst seviyeden kesmişsiniz. Şimdi emekli olunca cezalandırıyorsun, diyorsun ki ben sana en düşük orandan zam vereceğim. Fakat aynı zamanda şöyle bir tehlike var. Asıl emeklilerimiz bunu görmüyor. Belki düşük alanlar hani e, o düşük maaşla eşitleneceğiz diye e, farklı bakanlar var. Yüksek alanlardan da şu anda olayın ciddiyetinin farkında olmayanlar var. Bu sistem birkaç e, bu altı aylık artışlar dilimi halinde düşünürsek bir buçuk iki yıl sonra bütün emeklileri açlık ve yoksulluk sınırının, pardon açlık ve asgari ücretin altında sefalet ücretinde eşitleyecekler. Oysa ki bizim talebimiz şu. Biz diyoruz ki evet düşük maaş alanlarınki iyileştirilsin. Fakat bunu yaparken biz tabanda değil tavanda eşitlenmek istiyoruz. Evet onlar düşük maaş alıyor ama iyi maaş alanların şartlarını e, kısıtlayarak açlık sınırının altında bir ücrette değil, onları da iyi şartlarda olanların yanları yakınına getirerek daha iyi şartlarda tavanda eşitleyin diyoruz. Böyle bir tehlike de var. E, ilerleyen süreçte on beş milyon emekli, e, daha doğrusu Türkiye'deki asgari ücretler de dahil, herkesi asgari ücretli yapacaklar ve emeklileri de asgari ücret oranında veya asgari ücretin altında bir ücrette eşitleyecekler. Yani toplum daha da yoksullaştırılacak. Bunun için on beşinde bir basın açıklaması yapacağız. Bu basın açıklamasında öncelikle az evvel bahsettiğim bu konuları kabul etmediğimizi ve biz de kendimize göre bir e, hesap yaptık çarşı pazar. İşte TÜİK'in açıklaması var. TÜİK e, talimatlı verilerle e, kaynağını açıklayamadığı, e, hangi tüketim maddelerini baz aldığını açıklayamadığı bir veri açıkladı. Fakat bu veriyi az evvel de bahsettiğim gibi e, hangi ürünleri baz aldığını henüz açıklayamıyor. Dediler ki Mayıs ayı enflasyonu yüzde dört. Tahminen altı aylık e, enflasyonda yüzde on sekiz gibi bir rakam açıklayacaklar. Şimdi emeklilere maaş artışı yapılırken, asgari ücretlilere maaş artışı yapılırken de bu TÜİK'in verdiği raporları baz alacaklar. Doğal olarak yüzde on sekiz, yirmi, yirmi beş, hatta bilemediğiniz e, e, otuz diyelim.
ne emeklerin ne asgari ücretlerin e, hiçbir çaresine, yarasına melhem olmayacaktır. Çünkü şöyle bir gerçekliğimiz var. Daha asgari ücret ve emeklere maaşlarına zam yapılır yapılmaz, yani Temmuz ayında emekli zamlı maaşını almadan zamlar açıklandığı tarihten itibaren ev kiralarına, gıda ürünlerine, faturalarına hepsine zam gelecek. Doğal olarak biz zamı almadan fazlasıyla, yani çay kaşığıyla verip kepçeyle fazlasıyla cebimizden almış olacaklar. Onun için de diyoruz ki biz de bir araştırma yaptık. En düşük oturulmayacak durumda ev kirası yedi bin beş yüz T L. Haftalık market ve e, pazar alışverişi en kötü, içine eti meti de koymuyoruz. iki bin T L, aylık sekiz bin T L yapar. Bunun üzerine yine en düşük orandan hesaplıyoruz. Faturalar, sağlık harcamaları, biliyorsunuz emekliler yaşı gereği e, sağlığa en fazla ihtiyaç duyduğu bir dönemde e, doktora gidip muayene olsa sağlıkta katkı payı kesiliyor maaşlarından. Bu yüzden dolayı doktora bile gitmek istemiyorlar. E, sağlıkta kesilen katkı payını da eklediğimizde bunların toplamı da aylık iki bin lira dediğimizde hepsini topladığımızda aylık on yedi bin beş yüz T L yapılıyor. Biz de diyoruz ki en düşük emekli maaşının on yedi bin beş yüz T L olması gerekir.
Aynen.
Ve asgari ücret,
Evet, buyurun, buyurun.
pardon, asgari, asgari ücretin de en az bu rakamda olması gerekir.
Buyurun. Evet. Şimdi e, emeklileri toplumun sırtında bir yük olarak gören, onları hani bunca yıl alın teriyle, çalmadan, çırpmadan, namusuyla geçinen ve bu hayatı emekli oluncaya kadar sürdüren, e, işte siz e, sayı da verdiniz, on beş milyon ailelere beraber otuz milyonluk bir kitleyi yok saymak, ciddiye almamak gerçekten e, hani aklın alacağı bir şey değil. Ama e, başta da söylediğiniz gibi bütün emekten yana örgütlerin, emekli sendikalarının bir araya gelmesiyle siyasetten, iktidarlardan bir şey beklemek yerine seslerini yükseltme zamanı. Şimdi son beş dakikamıza girdik. Burada e, e, bütün bu e, açıklamaların ardından Birleşik Emekliler Sendikası Genel Başkanı olarak e, son sözlerinizi alabilir miyiz Mahmut Bey?
Tabii şunu söyleyeyim. Ee, aslında biz iktidardan sadaka istemiyoruz. Hani emekleri böyle e, sadaka verilir veya sadaka ister duruma düşürdüler. Biz yıllarca ödediğimiz, peşin peşin çalışırken ödediğimiz e, Vergilerimizin karşılığını istiyoruz. Bizden bu vergiler kesilmeseydi, biz bunu yatırıma dönüştürmüş olsaydık belki bugünlerde yaptığımız yatırımlarla çok daha farklı konumda olabilirdik. En küçük bir örneğini vereyim. Ben e, çok uzun süre olmadı emekli olalı. Fakat ben çalışırken on beş bin lira brüt maaşım varken elime geçen altı bin sekiz yüz liraydı. Yani aldığımdan fazla kesinti yapılıyordu. Fakat bugün cezalandırılıyorum. Devlete yıllarca tavandan vergi ödediğim için. Ee, şimdi burada da son söz olarak şunu söylüyorum. Bizler sadece bir sahil bantına sıkışmış örgütlenme modelini benimsemiyoruz. Birleşik Emekliler Sendikası olarak Anadolu'nun en ücra köşelerine kadar gidip emekleri toplantılar yaparak örgütlenmeye çalış, e, çalışıyoruz. Ve bugüne kadar kısa bir sürede, kuruluşumuzdan bugüne kadar otuz ilde temsilcilik ve şubelerimizi kurduk ve büyüyerek de devam ediyoruz. Yani o dokunulmayan kitleye de dokunuyoruz. E, gidilmemiş, dokunulmamış, örgütlülüğün ne olduğunu bilmeyen, hatta örgüt cümlesinden e, korkan ve çekinen bir kitle. E, şimdi bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan da e, siz de bahsettiniz. E, yarın Perşembe günü, e, yani ayın on beşinde hem kuruluş yıl dönümümüz hem on beş Haziran Büyük İşçi Mitingi'nin e, olduğu bir tarih. E, aynı günde ayın on beşinde biz de Kartal Meydan'da, sahil meydanda bir basın açıklaması yapacağız. Az evvel saydığım taleplerimiz doğrultusunda emekli maaşlarının insanca yaşayacak, insan onuruna yaraşır, e, dilenci pozisyonuna düşmeden, pazarlarda artık toplamadan geçinebileceği, çoluğunun çocuğunun eline bakmadan yaşamını idame ettirebileceği bir orana yükseltilmesini istiyoruz. Ve bununla beraber işte bugün e, bu kararı verecek olan siyasi iktidar. Fakat aynı zamanda bu siyasi iktidar, iktidar olurken en fazla kullandığı yön dini vecibeler. E, Kurban Bayramı geldi. Emekliler kurban kesecek. E, buyurun o zaman en azından küçük baş bir kurban alacak sekiz bin beş yüz T L'yi emeklilere çok görmeyin, samimi olun. Emekli ikramiyesinde, Kurban Bayramı ikramiyesinde sekiz bin beş yüz T L'ye çıkarılmasını istiyoruz. Sağlıkta katkı payının kaldırılmasını istiyoruz emeklilerde. Bu taleplerimizin hepsini topladığımızda yarın bir basın açıklaması yapacağız. Ama bu basın açıklamasının önem arz etmesi ve muhataplarına sesimizi duyurabilmemiz açısından emekli kitlesinin de bu basın açıklamasında bizi yalnız bırakmayarak, katılarak, sayısal destek vererek muhataplarına sesimizi duyurmada yardımcı olmalarını talep ediyoruz. Ve bütün emek, on beş milyon emekliye diyoruz ki sen yoksan bir eksiyiz. Örgütlü ol, güçlü ol diyoruz.
Mahmut Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, e, yarınki basın açıklamanız konusunda da şimdiden e, bu yaptığınız çağrı inşallah duyulmuştur. E, ulaş, ulaşması gereken yere ulaşmıştır. Bundan sonraki süreçte de zaman zaman sizlerle beraber olacağız. Size hem yarın hem de bundan sonraki aşamalarda size ve örgütünüze kolaylıklar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Biz de çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınızdan dolayı.
Çok sağ olun.